Soru üç yüz altmıştan herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün güzel ve başarılı triatletimiz Sera Sayar Yakimovic bizlerle. Sera, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, çok teşekkür ediyoruz bizleri kırmadığın için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi sana e, çok güzel sorularımız var. Bunlar sana e, ilgilendiğim branşla ilgili aslında en sık sorulan, biraz daha insanlar, e, insanları bilgilendirmek için hazırlanan sorular.
Hı hı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz.
Tamam.
O zaman ilk soru. Ironman nedir?
Ee, Ironman aslında triatlon branşının uzun mesafelisi oluyor. Ee, aslında mesafeleri bahsedeyim bu arada kısaca. Ironman yetmiş nokta üç mesafesi var, bir de Ironman yüz kırk nokta altı, yani full Ironman dediğimiz mesafe var. Bunların mesafesi şu şekilde oluyor. bir nokta dokuz kilometre yüzme, doksan kilometre bisiklet ve yirmi bir kilometre koşudan oluşan Ironman, half Ironman oluyor aslında. Bunların iki katını düşündüğünüzde ise full Ironman oluyor. Yani bizim yaptığımız o oluyor. Yani üç nokta sekiz kilometre yüzme, yüz seksen kilometre bisiklet ve, e, kırk iki kilometre maraton koşusuyla sona eren upuzun bir yarış oluyor.
Neredeyse tüm gün süren diyebiliriz o zaman.
Evet. <laughs>
Harika. Peki triatlon ve Ironman'in farkları neler?
Ee, az önce bahsettiğim gibi triatlon bir federasyona bağlı. Yani Türkiye Triatlon Federasyonu var ve, e, olimpiyatlarda da aslında yarışılan bir mesafe oluyor. Ironman bunun uzunu oluyor. Triatlonda da sprint ve olimpik olmak üzere iki mesafe var. Ee, olimpik, olimpik, e, triatlonda, e, yaklaşık, yaklaşık değil, bir, bir buçuk kilometre yüzüyorsunuz. E, kırk, kırk kilometre bisiklete biniyorsunuz ve on kilometre koşuyorsunuz.
Harika.
Aynen.
Hepsi bir ayrı bir maraton.
Evet.
İzleyenlerimize tekrar hatırlatalım, duyurulur.
<laughs>
Peki e, bu uzun süreli yarışlara hazırlanmak için neler yapmak gerekiyor?
E, tabii arkasında çok büyük bir emek var bu işin. E, çok uzun mesafeler, e, çok uzun süreler ayırmak durumunda kalıyorsunuz. E, bu çok endurance bir spor aslında. E, dolayısıyla kuvvette dayanıklılık önemli. Yani, e, bisiklete biniyorsanız bir saat binmiyorsunuz. Full Ironman yapıyorsanız eğer dört beş saat, altı saat, yedi saat bisiklet antrenmanlarınız oluyor. E, muhtemelen sadece iki üç kere durduğunuz. Ya da, e, kırk iki kilometre koşuyorsunuz mesela, e, yarışın sonunda. E, antrenmanda da bunun bir simülasyonu olması lazım. O yüzden otuz kilometreler, otuz beş kilometreler koşmanız gerekiyor. E, yaklaşık bizim sezondayken, e, Ironman'de, e, yirmi yirmi beş saat aralığında haftalık bir antrenman, e, saatimiz oluyor. Yani yirmi beş saatimizi biz, e, spora ayırmamız gerekiyor. Bunun büyük bir çoğunluğu aslında uzun, e, mesafeleri hafta sonu yaptığımız, e, günlerden oluşuyor. E, onun dışında da yüzme, bisiklet, e, kuvvet, hatta mobilite egzersizleri çok önemli. Ve tabii ki de koşu. Bu beş branşı aslında bir arada, e, yapıyorsunuz bir hafta içerisinde. Bazı günler sabah, bazı günler sabah akşam olmak üzere, e, çift antrenmanlarla da dolu günleriniz olabiliyor. Dolayısıyla büyük bir emek ve özveri de istiyor ama isteyince oluyor. <laughs>
Kesinlikle öyle. Adanmışlık diyoruz tabii ki.
Evet.
Harikasın. Peki tüm e, bu sporları yapabilmek için vücut yapısı nasıl olması gerekiyor?
Ee, özellikle Ironman deyince insanların aklında böyle e, o ka- e, karikatür, karikatür diyorum, e, süper kahraman, aynen.
Çizgi romanlardaki o süper kahramanlar geliyor, değil mi?
Aynen öyle. O, onu hissediyorlar. Diyorlar ki çok kaslı olmalı, iri yarı bir erkek olmalı diyorlar. Ama aslında tam tersi. Çünkü endurance branşlarda aslında kas kütlesi çok fazla enerji yakıyor. Ama bizim enerjimizi e, koruyup daha uzun mesafe gidebilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ince ve uzun kas yapısına sahip olmamız gerekiyor. Beni görüyorsunuz, ben bir altmış dört boyundayım, elli kilo yarışa giriyorum. Aslında çok inceyim ama vücudum aslında, e, o kuvveti çok uzun zamana yayıp daha az enerji harcayarak daha uzun mesafeler üretebiliyor, gidebiliyor. Ve nabzım da çok fazla yükselmiyor. Sıcağa karşı daha dayanıklı olabiliyorum. Çünkü kilom olmadığı için. E, bu sayede aslında, e, daha dayanıklı olabiliyorsunuz. Yani demek istediğim şu ki aslında ne kadar ince, daha az yağlı, e, kas kütleniz daha var, yine olması lazım yüksek kas kütleniz oranınız. Ama daha ince, uzun kaslardan oluşuyorsa o zaman Ironman'e daha yatkınsınız diyebilirim.
Harika. Peki bu branş değişimleri nasıl gerçekleşiyor yarışlar esnasında? Şimdi farklı branşları yarışıyorsunuz ama sanki farklı, e, kostümlerle de yarışıyormuş gibi görünüyorsunuz izleyenler tarafından.
Evet. <laughs> Ee, çok haklısın.
Onu bir açıklığa kavuşturalım.
Hatta bu en çok sorulardan bir tanesi. Yüzme, bisiklet ve koşuyu arka arkaya yapıyorsunuz. Arada durup neyi, nasıl değiştiriyorsunuz? İşte dinleniyor musunuz, yemek yiyor musunuz falan diye de soruyorlar hatta. Aslında bunların hiçbirisi, e, doğru değil. Asla durmuyoruz yarışta, e, ve hep aynı kostümle yarışıyoruz. Trisuit dediğimiz, e, bir mayo benzeri bir şeyimiz var, e, kıyafetimiz var. Yüzmeye onunla giriyoruz. Bu su tutmayan bir kumaş oluyor. Suyu üstünüze akıtıyor ve dolayısıyla yüzme performansınızı, e, etkilemiyor. E, yani yavaşlatmıyor sizi daha doğrusu. Aynı kıyafetinizle bisiklete de biniyorsunuz. Çünkü içerisinde bir ped var ve, e, bisikletin selesi sizi rahatsız etmiyor. Zaten sudan çıkıyorsunuz, bisiklette üstünüz kuruyor ve, e, koşuya geçtiğiniz zaman zaten kuru halde koşmaya başlamış oluyorsunuz.
Hı hı.
E, değişim kısımları çok hızlı olmak zorunda. Çünkü onlar sürenize dahil ediliyor. Koşmak zorundasınız. Sudan çıkıyorsunuz, lay lay lom diye sudan çıkamazsınız. O yüzden koştura koştura bisiklet eşyalarınızın yanınıza gitmesi, gitmeniz gerekiyor. Hemen kask takıyorsunuz, gözlüğü takıyorsunuz, ayakkabıları giyiyorsunuz. Koşa koşa bisiklete binip atlayıp devam ediyorsunuz. Aynı şekilde koşu için de bunu yapıyorsunuz. Dolayısıyla her anlamda hızlı olmanız gerekiyor.
Bakalım inşallah biz de insanlara da umalım ki buradan birçok sorunun cevabı gelmiş olsun. Merak eden herkes de seni ve eşin Russo'yu tabii ki takip edebilir diyelim. Biz de küçük bir en azından en çok gelen sorular kapsamında yardımcı olmaya çalıştık izleyicilerimize. <laughs> Buradan peki seni takip edenlere neler söylemek istersin?
Ee, ya bu ilk başta çok zor gibi gözükse bile biz de sıfırdan başladık bu branşa. Dolayısıyla insanlar hiçbir zaman ben bunu yapamayacağım, çok zor bir branş diye düşünmemesi lazım. Her şeyin bir başlangıç noktası var. Eğer istiyorsanız önemli olan ilk adımı atmak. Sadece bu branş özelinde değil, her spor özelinde aslında bu böyle. Dolayısıyla, e, bir başlangıcı siz yapın, devamı gelecektir. Sağlıklı günler olsun.
Harikasın. Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
O zaman görüşmek dileğiyle diyoruz.
Görüşürüz. Çok sağ olun.